Gelen yokum tırakımsı.
Göremiyorum.
Bomboş ya. Hiç kimse yok.
Primorsk'a giren var mı?
Musk. Yani buradan gözükmüyor.
Buradan gözükmez herhalde abi.
Köprü. Bak şuraya inen var. En yakın inen yer şurası. İki numara inen.
Paraşüt açarsa gözükür ya.
Öyle mi?
Allah geçen burada ağaca takıldım düştüm. Şimdi ağaçlar arasında.
Ben ne dedim?
Alan güzel.
Helal be takım be. Ben de şu sağa alıyorum o zaman.
Süper Melihcan.
Ama ben military base demiştim.
Evet.
Olsun, yaklaştım.
Biz alan içinde olmayı başarı sayarız.
Abi ter terse vermediği sürece okey ya.
Aynen. Alanı tutturdum başarı sayarız.
Eyvallah eyvallah tutma.
Oy Vektör.
Senden bunları duymak e, beni onurlandırdı. Sen ki bizi sürekli bağırıp çağırıp bizi azarlayan.
Bak ya, bak ya. Sesim çıkmıyor, hiçbir şey demiyorum.
Yani öyle birisinden öyle birisinden bunları duymak.
Ama biraz önceki oyunda niye rushladım mesela diyormuş.
<laughs>
<laughs>
Alandasın, otursana.
Biz orayı alalım dedik.
Doğru.
İki kişi şey yaptık da ne bileyim adamda D B S olduğunu.
Ama hissettik ya, adam D B S'i yere şey kiti miti bırakmış yerlere.
Evet. Hissettim.
Abi dedim ben size.
Senin yüzünden oldu bu arada tutmaç. Öyle demesen olmazdı.
Ben ne yaptım ya? Dedim bak kiti yere bırakmış bu adam pusu atacak.
Demeyecektin, demeyecektin işte onu.
Yine senin yüzünden tutmuş.
Ya bak ya. Zaten bir şey olursa ya Osman ya ben.
<laughs>
<laughs>
Ya bakıyorum ya Osman sattı.
He.
Ya tutmaç sattı.
Zaten bu bu takıma başka satan kimse yok.
Tabii.
Ben ne zaman sattığımı gördüm peki? Bana onu söyle.
Yani
Bariz böyle harbi harbi sattım. Ne zaman gördün?
Az önce lan, daha az önce sattın beni.
biraz <laughs> ben de onu diyecektim.
Baba ben ben orada konuşuyorum. O, o senin sorunun.
Ya birader o ne?
Beni duymuyorsan
Seni duymuyorsam ne lan? Sesini kapatmışsın.
olsun duyacaksın.
Oo.
Dürbün alırım ya. Hiç dürbünüm yok.
Ya oyun. İlla A K mi oynayayım yani?
Şu bir numaraya gideyim ya.
Ee, hmm, hmm, at.
Gidebiliriz ya. Düzgün bir yer alalım.
Bence.
Nereye ya?
Bizim mekan ya şura.
Şura şura şura.
dört numara dört numara bizim nere?
Abi bizim mekan Veysel abi.
Aa doğru.
Dört numara çok iyi bu arada. Aynen çok iyi. Ama oraya
Orayı da
Adam dürbün mürbün
gideceksek
loot, orayı da lootlayabiliriz.
buluyor ya.
Buraya her şeyi bırakıp oraya gidelim direkt.
aynen aynen ora... Ben çıktım o zaman. Araba var bende.
Şuradan araba bakıyorum ben. Aa arabam var.
Bende araba var. Bende de var. Tamam çıktım ben. Scope'um bile yok bak.
Beni al, beni al, beni al.
Zaten orası boşsa oranın loot'u bize yeter.
O yeter.
Bizi de al, bizi de al, bizi de al.
Ben Melihcan'ı alıyorum.
Vektörüme uzatılmış lazım.
Sen Osman'ı al. Ben Melihcan'ı alıyorum.
Kim kim kimde araba var?
Bende var.
Veysel Reis'te de varmış.
Ha Veysel abi de varsa tamam. Veysel abiyle biz geliriz.
Tamam, ben Melihcan'a gidiyorum.
Vektörünü uzatılmış aldım Veysel abi.
Adamsın Osman.
Biliyorum Veysel abi.
Ucunu da al.
Çık Melihcan.
Eee
Tutamaç da al.
Çıktım çıktım.
altı x aldım Veysel abi sana.
Helalin var be.
Biliyorum.
Gel buraya. Şapşik seni.
Ya.
Bu arada oraya atlamış olabilirler ha. Dikkat eyleyin.
Neredesin?
Vallahi bir rotate yolu çiz. <laughs> Haritaya bakmıyorum.
Çiziyorum.
Çiz.
Al Veysel abi.
Yeleğim yokmuş Osman.
O evin oradan mı geçeyim?
Bu lazım mı?
Alak yine de. Kim sıktı size?
Ben sıktım ya.
Hadi gidelim.
Yok yok, kimse
Yanlışlıkla
Tamam devam.
sıkmadı ya.
Aa ben
modu
Hadi
Rahatım sallıyor.
değiştirmiştim.
gidelim. Abi bu el içecek mi içecek de var. Oradan sağa sola sıkalım ya.
Bizimkiler oradan geçti, sıkan olmadı ellam.
Vallahi bu iki evden sıkan olmadı, geçtim.
Ellamımsı.
Ama şu öndeki
Elhamımsı.
Nasıl drift?
evler
Elleham lafını biliyor musunuz? Bilenler var mı? Bilmeyenler var mı? Elleham. Osman mesajları okusana. Josen, Jose Andre birinci ayını kutlamış. Jose Andre bir. Teşekkür ediyorum desteğin için. Hoş geldin. Var galiba demek. Var. Elham. O bayağı bilen var. Ben bizim oranın ağzıyla bazen konuşurken acaba anladılar mı diye bazen merak, meraklanıyorum böyle. Sonra sorasım geliyor. Elleham galiba, herhalde anlamına geliyor.
evet.
Gördüm sonradan.
Allah.
Sıkıyor sıkıyor.
Var var.
Benim dediğim eve gidin. Benim dediğim eve gidin.
Ya.
Gel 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 gel. Bin. Allah'tan kapatmadık.
Yelağım yok.
Kim lan o?
Bir ihtimal tek o ama
Düşürek mi? Düşürek mi?
Kim lan o?
Bire girdi, bire
bende hiçbir scope'um yok.
Bize de adam var.
Osman sniper'ın var mı?
Bize de adam var.
Duruyoruz mu burada? Durduk.
Bende scope yok.
Abi niye burada durduk? Gözünüzü sevdiğim.
Ay
Bende de scope yok.
Bende hiç gerek yok. Hiç gerek yok.
headshot yedim direkt. Ha scope yoksa tamam gidelim.
Gel bin.
Ya scope yok. Orayı tutlamadık ya.
Headshot yedim ya la direkt.
Birde de adam var bu arada. Buraya geldim.
İkiye gidebiliriz.
Devam devam görüyor.
Önümüzdeki eve gidebiliriz.
Sür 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 sür.
Burayı alabiliriz.
Buraya girdim ben. Buraya girdim.
Burası boş gibi. Gel gir buraya. Gir buraya.
Oğlum oğlum.
Allah'ım neymiş adam ya.
Gir buraya.
Sinirlendim ona Osman, vur onu.
Drive shoot attım.
Buraya şut. <laughs> Bu da kötü değil be.
Arabayı da ne güzel durdurmuşsunuz ya.
Ama adam Melihcan çekti vallahi nereye?
Tutmaç durdurdu. Ben sürmüyorum.
Ya <laughs> Melihcan sen kullanmıyorsun arabayı.
Yo sen kullanıyordun.
<laughs> Selamünaleyküm.
O hemen bana atıyor ya. Bu şey.
Veysel abi.
Selamünaleyküm.
Eziyordum Veysel abi.
Selamlardan aleyküm.
Aa, arabayı patlatacaklar burada.
Bana şimdi şey lazım. Uzatılmış lazım. Burada namlucu freni var H M S.
Benim scope'um yok. Scope lazım.
Veysel abi H M S namlucu freni var.
Ah tamam.
Çatıda.
Ya da şuraya doğru çekim ya, dur.
Bende buz yok ya. İyi dostum, bende buz yok.
Boost mu?
Bende sekiz tane var, verebilirim.
Ben de.
Mükemmel ya, bak böyle çekilir arabalar buraya.
Boost ben de verebilirim.
Kimdi o şimdi? Kimdi o?
İyi buradan Osman.
Burada bir tane boost var. Fazladan alamıyorum.
<clears throat> Ben geleceğim senden buz almaya. Burada dört x var.
Buraya o zaman e, bir tane ağrı kesici, iki tane ağrı kesici, bir tane boost
Ben buldum.
Scope olmayan arkadaşlar buz var burada.
bıraktım. Üç, üç tane de.
M dört görürseniz
Üç tane bırak.
Şey dört x var burada.
söyleyin sen bana.
dört x, dört x burada da var. Uzatma diyordu biri. Uzatma var burada.
Nerede var uzatma? Geldim.
Allah al.
M dört var burada.
Buranın ikinci katında gelsene.
M dörde geliyorum dur.
Şu en küçük evde bir şey var ya.
Sağ burada burada gel.
Küçük kulübe de Osman.
Bu odada bu odada Melihcan.
Şu kulübe şurası mı?
Lan bu odalarda da hep uzatılmış oluyor lan.
<clears throat>
Ee, ben soldaki eve geçiyorum. Bir kişi benle.
Melihcan nerede senin dediğin şey?
Şu kırmızı evde abi. Osman olduğu evde. Üç tane boost attım oraya. Osman cukkalamıştır bu arada, ben sana söyleyeyim.
Ya boost'u ben aldım. Kulübe deyince burası sandım Veysel abi.
Ben de
Gel.
Osman senin K doksan sekizin var mı?
hiç yok ya buz.
Dur geliyorum abi sana. <coughs> Ne oldu? Kim?
Sen sende ne var?
Ne?
K doksan sekizin yoksa vereyim.
S K S ve sekiz X var.
Abi yo bende var.
Al, al bunu al o zaman. Al sekiz x'i al. Al bana.
Gel Veysel abi. Kaç tane var boost'un?
Hiç yok ve canım da az.
Al yanaklarına da
Ne bu?
Al Veysel abi sana.
al.
Var bunlar bende.
Al sana. Hatta al sana
Şunu al.
Kadar.
Veysel abi.
Delikanlısın.
Kar oynar mısın?
Biliyorum Veysel abi.
Kitim dört verebilirim.
Yok abi kit var. Ama şu M dört neredeydi?
Sen K N T sevmiyorsun ha.
dört.
Şura.
Ben sevmiyorum ya. Ben K N T hiç sevmiyorum. Oynamam ya.
Ya tutmaç profesyonel oyuncu kardeşim, öyle K N T kullanır mı ya?
Yok ya sevmiyorum. Kullanamıyorum bile gerçekten.
Tutamaç yok mu hiç ya? Evde evde bulduğunuz. Bu
Vardı abi.
Kırmızı kırmızı var burada.
vektörü kabul ediyorum.
Vardı, ben attım herhalde ya.
Kırmızı var burada.
Tava var burada.
Geliyorum. Kırmızıya geliyorum.
Alan ne oldu?
Takım ne çok alışveriş yaptı ya.
Ha daha vermem. Ha şunu aynen şunu da vereyim de bitsin alışveriş. Al reis.
Allah Allah.
Ver.
Ha.
Tamam. Özür diliyorum.
Ama şimdi sen orada, ben Osman evine gidiyorum o zaman.
Aha. Dur şimdi bak. Orası neresi?
Ya da yok bu taraf, bu evde oynayacağım ben.
Şurada birisi var.
Nerede?
Nerede? Şu işaretleri kaldıralım fazla olanları.
yirmi beş.
İki kit bıraktım buraya.
İşaretleyemiyorum. Çok uzak kalıyor. Bir tane de ağaç var
Uf alan
Bomba sesi.
onun arka tarafında ya.
mükemmel ötesi.
Bir şey diyeyim mi? Bize daha iyi alan.
Denizden çektiğini düşün.
Oy tam bizde lan adam.
Hı? Dört, deminki yer çok kötü bu arada.
Alan bize. Burayı savunuyoruz. Burayı savunmamız lazım. Net baskın yiyeceğiz.
Anam dışarıda buz var.
Net baskın yiyeceğiz burayı.
Edwick yedinci ayını kutlamış. İyi yayınlar, kirayı bırakıp yapım malzemelerine <laughs> kaçayım demiş. Kolay gelsin Edwick. Teşekkürler senin için. Hoş geldin tekrardan. Çok sağ ol. Tolga Sancar da altıncı ayını kutlamış. Daha nice altı aylara ekibe selam. İyi yayınlar dilerim demiş. Teşekkür ediyorum Tolga. Çok sağ ol. Hoş geldin. Hoş geldin.
Araba.
Tolga'nın, Tolga Sancar'ın hepinize selam var arkadaşlar, abiler.
Araba.
Aleykümselam. Tara tara buraya gelmesin. Kafa atacak mı lan o?
Attı.
Ne oldu lan ona? Aa, vurdum, bir şey oldu orada. Helal helal.
Düşürdüm birini.
Alıyorum onu. Alma alma alıyorum.
Bir daha yedi gibi lan o.
Sen alma reis. Çektim. Helal reis, manyak vurdun ya.
Durdu ama nereye durdu?
Devam etti.
Yok gitti gitti.
Ona ben damage atabildim mi acaba?
Devam etti.
Çok merak ediyorum ya.
Demiş atsan da alamazsan sana saymıyor. Ama başta attıysan o ayrı.
Ben attım damage ya.
Araba duyuyorum ama uçağın sesinden duyamıyorum.
Sinirlendi bunlar, geri geliyor.
Gel lan gelin.
Oğlum gelin lan.
Arkadaşı o da cesedi kaldı orada.
Aa, dokuz milimetre nerede vardı ya? Diğer evde miydi?
Bu da bu da bu da var. otuz tane var ama.
yüz elli tarafa sıktı.
Benim olduğum yerde var.
Drop'a atıyor yüz elliye.
Araba geliyor gene aynı yoldan. Aynı yoldan araba geliyor. Güzergah aynı. İki araba.
Okey.
Sıkacağım.
Drop'a gidiyorlar, drop'a gidiyorlar, drop'a gidiyorlar.
Ya ileri gidiyor, ileri gidiyorlar. Aynen aynen drop tarafına gidiyorlar.
Gelsinler var.
Ama drop tarafında fighting oluyoruz.
Ah be! Arabaların içinden geçti lan.
Buggy buggy. O da o da aynı taraf. O taraf çok karıştı.
Abi. Görünmüyor ki ya.
Osman isterse sen benim evden oyna ya. Buggy geldi buggy.
Buggy.
Nereye gidiyor lan o?
Sağ tarafa gidiyor.
Çatıya çık Osman, buraya çık.
Başka bir araba.
Araba. Bu da devam ediyor ya. Durmuyor bunların hiçbiri.
Dileniyor buraya.
Çatıya düşmüş bu arada şey araç şey drop.
Adam, adamı gördüm ben evlerde. Şu evlerde.
Allah tekerini patlattılar adamın. Yazık lan. Öldürecekler.
Ne yazık lan, iyi yaptılar.
<laughs> Belki ki bize kalır diyorsun.
Evet ben tutmacın oraya geldim ya, buradan
Gel gel o ev, bak o eve kimse rushlamaz o taraftan.
göremiyorum.
Bu taraftan çok olay oluyor.
Lan lan.
Veysel abi yerin altından çıkmıştı ha.
Arabaların tekerini aldım.
Ya tutma, sen niye hep bir level kaskla
Tam arabanın yanında yer, yer altına
Ben
oynuyorsun?
giriş şey var ya, oradan çıkmıştı adam.
ne?
Sen niye hep bir level kaskla oynuyorsun?
Bulamadım. Var mı?
Nasıl bulamıyorsun ya?
Varsa söyleyin ya.
Hadi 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 Suat bulamaz, onu anlarım da sen nasıl bulamıyorsun ya?
Gerçekten bulamadım ya.
Yalan söylüyorsun.
Gerçekten.
Sen bu kaskı seviyorsun gibi geldi bana.
Alan dinle beni mi? <laughs> Ee, Osman şeyde iki yüz on. S O'dan geldi.
iki yüz onun hemen, gerçi görünmüyor ki ya.
Oo bir tane vurdum lan, ağaçların arasından vurdum lan.
Helal.
Hangi yön? Yön söyle.
yüz altmış beş.
Ya Osman bu arkadakiler full bize oynayacak ya. Tutarız burayı.
Abi şu evler de çok fena bak.
yüz altmış beş ağaçların arasında.
Bizim önümüzde oynar var ya. Alan vermezse bile buradan oynarız. Hiç sıkıntımız yok.
Abi nasıl alan veriyor? Hala suya veriyor.
Melihcan ne haber?
Ya sen abi.
İyidir.
Yok baba, ben yok, kimse göremiyorum.
Yok yok şu an biz de göremiyoruz Osman. Bagili rotate atıyor.
Sulak arazide oynayacak çok yer var ya şu önümüzde.
Aynen önümüzde su. Aha. Nere?
Nerede lan adam?
Devam etti.
Ben geri geldim ya be.
Tamam ben bir şey olursa çağıracağım birinizi bu eve.
Ben kaskımı yeleğimi şuraya bıraktım ya.
Şimdi şu arkaya suyun oraya falan durarlarsa, durarlarsa sıkıntı baş göstermesin.
Bas, kaskımı yere bıraktım diyor. Oo, taktikler. Kask iki var mesela bunlarda gördünüz. Ben görmedim.
E, Lucato bin yüz on yedi beş lira göndermiş. Osman, yayınınızda küfür var ve modlara yazdığım üç maymun rolüne yatıp kimse duymadı, kimse duymadı falan yapılıyor. Bu mudur yani? Hmm. Ee, onun linkini bana atsana Lucato. Bakalım. Bir şey yaparız, hallederiz. Teşekkürler bildirdiğin için. Ark Elips e, sekizinci ayını kutlamış. Ovye, ovye, ovye demiş. Teşekkür ediyorum. Hoş geldin tekrardan Ark Elips. Çok sağ ol desteğin için. Hakan yayında iki, ikinci ayını kutlamış. Hoş buldum, hoş buldum demiş. Teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler. T T mesajın ekrana çıkıyor bu arada. Disk, WhatsApp şeyden attınız, haberiniz olsun. Şu an sesimizi geri açalım, dur. Acak ecek imiş.
Geldim Melihcan.
Sıkıntı yok.
He?
Geldim senin yanına. Destek kuvvet geldi.
Yukarı tepe abi.
Ağaç var. Ağacın kenarında bir araba var. Gördün mü?
Tamam, sen at linki falan olduğu yeri bana, ben ben bakarım ya. Yani modlar bakmış, görmemişler, yok diyorlar. Sen diyorsan ki hala var, at bir bakarız, birlikte bakarız. Kompus Yax dördüncü ayını kutlamış, gülmüş. Kompus Yax teşekkür ediyorum. Hoş geldin tekrardan. Allah yok diyorlar. Lucato. Ama senin de öyle şeyler söylemen o da biraz kötü yani hani.
Geldim.
Aşağı inin, rushlıyorlar.
Ne oluyor?
Birinci kata indim.
Kaskı niye
Rushlıyor, rushlıyor. Çabuk
Başlıyor başlıyor
çıkardın oğlum?
çabuk.
gel.
Lan.
Lan be.
Binaya girdi.
Arkada durana bakıyorum.
Yan binaya geçelim bari, ne yapalım?
Nasıl geçeceksin ki?
Allah. Çok güzel Veysel abi.
Düşürdüm birini.
Öteki dışarıda bir tık uzakta durdu.
Yardım, alt kattakine yardım. Şurada Veysel köş köşedeki odada. Odaya girdi. Kapıyı, kapıyı kır, bomba atayım.
Bomba atacağım.
Uzaktaki düştü.
Attım, çıkacak o. Ama odanın çıkışı mı var lan? Dışarı çıkmış. Öldürdüm. Bitti.
Bravo.
Değil mi? Güzel.
Bitti.
Bravo takım.
Direkt öldü. Allah.
Bunlar hepsi taktikti işte, ben bilerek düştüm.
Melihcan tamamen taktiksel düştü.
Tabii
Ben
Ya mükemmel Melih.
tabii, kaskı bilerek çıkardım.
de tam onu diyecektim. <laughs> Kaskı da hasar görmedi.
Ama bak tepedeki grup farklı grup ha.
Evet, tertemizim yani.
Tepedeki grup farklı grup.
<laughs>
Yok, tepedeki bunlar da işte bana sıkan.
Aman aman aman.
Bunlar rushladı, düşürücü.
Ama bunlar iki kişi. Direkt öldü.
Ay
Yok yok, biri
Üç kişiler, üç.
üsttekini Osman düşürdü, üçtü.
Ha, okey okey.
biri dışarıdaydı ya, dışarıdayken ben düşürdüm.
Sen kill aldın mı Osman?
Aha.
Aa tamam o zaman. Ben kaçırmışım.
Bende de var bir kill. Bir kill de sende.
Bir kill de bende var. Hatta ben senin asisti aldım. Çok iyi oldu.
Ben şunları şöyle buradan buradan.
Şu, şu adamdan kas çekeyim.
Buradan çek buradan, bunları at. Allah Allah. sekiz x var burada. Almak isteyen varsa.
Smoke sekiz x'e ihtiyaç yok.
Allah, bunu da al.
Yerimiz on numara bu arada arkadaşlar ya.
Hala yerimizi burayı savunuyoruz arkadaşlar. Ben geri eve gideyim mi o zaman?
Olur. Ben şu diğer evleri darlamaya devam.
Bu taraftan gelecek. yüz yetmişten gelecek.
Oh, tertemiz. Ben geri gittim evime.
Ben bir üç x alacağım ama neredeydi ya? Ama nerede, neredeyse nerede?
Ya.
Ben evime geri gittim.
Net bu taraftan adam gelecek.
Bahattin on abone olmuş. Bahattin hoş geldin. Teşekkürler de senin için.
Şimdi gelin bakayım, gelin bakayım.
Ee, şeyden yiyorum. yüz yetmiş.
bir yedi, bir yedi.
yüz yetmiş.
Dışarıda açıkta, açıkta bir yedi.
Ne var oradaki ya? Orada ne vardı bana sıktı? O ev var orada ev.
Şuradan sıkıyorlar. Oraya biz göremiyoruz.
Alana bak ya.
Oy!
Açık onlar alanda değil. Ben yine düşeceğim, onlar bana rushlayacak gene.
Alan
Tutmaç
Sen hangisine düştün?
O
geldim yanına geri.
Tamam.
evleri bayağı vurdum ben ya. Şu dört numaradaki yeşil.
Ben, ay, benim eve gel.
Geldim geldim geldim.
En azından birinci katında ol.
Solundan pikliyor. Solundan pikliyor.
Onları bulmamız lazım ya.
Evin solundan pikliyor.
yüz yetmiş mi demiştiniz?
Buradan görüş yok. O odadan görüş var Osman sanki, bir baksana.
Solun, en solundan pikliyor. Duvarın en solundan.
Buradan görüş yok ya Melihcan.
Beni nasıl görüyor oradan abi ya?
Kardeşim biz göremiyoruz buradan.
Şu tepeye yükselsek vururuz onları ama satarız belki de.
Gerek yok ya.
Onlar da değil alan şuraya oynayacaklar.
Önümüze oynayacaklar. Yani tepe var.
Bir numaraya.
Bizim önümüz tepe. Net oraya oynayacaklar. Başka yer yok.
Hmm, o zaman ben bu evde durmaya devam edeyim.
Bu evde de. Aa, bizim arkadan kimse gelmez. Şey arkadan dediğim öbür taraftan. Benim arkamda yani. Ama buradan adam gelecek. Kaç kişi ki onlar?
Şu peki en sağdaki eve giren oldu mu? Şu e, aşağısı kırmızı üstü yeşil olan eve.
Araba. Sağa doğru oynuyor.
Geliyorlar.
Şuraya oynadı. iki yüz oynadı. Osman iki yüz.
iki yüz tamam.
Aynen bak. Diğer araba da bu çukura oynadı işaretlediğimiz bir numara. Biri, aa şu
Ay.
Aa, diğeri de onun arkadaşı herhalde yanına gidiyor. Aynen yanına gitti ya. İki, bunlar iki arka dört kişiler.
Evet.
Bakın bizim oynayacağımız yeri söylüyorum. Rotate'de.
Biz sağdan oynarız ya.
Şura. Şu dört numara.
Buradan orayı göremiyoruz.
Şu an iki yüzde adamlar bak işaretliyorum. Ne var lan orada tepe var. Aa şu tepede de iki numarada da.
Ben Veysel abinin evine gittim.
Okey de buraya bakarlar mı çok emin değilim ya.
Gene de şurada biraz bekleyeyim ya.
Onların başka problemleri var ya. Buraya bakmıyorlar.
Evet.
İnşallah arkasını buraya getirir ama hiç sanmıyorum.
Daha da arka taraflarından sıkıyorlar sanki onlara ya.
Onların, onların oradan oynarı var ya, bu tarafa bakmaz. Ben şeye bakıyorum. Arkalara bakıyorum.
E, bakıyor buraya.
Nereden?
Bakıyorum ben de geldim.
E, iki yüz. Tepenin sol tarafına doğru bakmıştı.
Neresinden bakıyor?
Hangi?
Gördüm. Pem pembeliği gördüm.
Evet evet evet.
Bu pembeyle ben iki kere body shot attım bu arada. Zırh almadıysa zırhı bayağı yarımdır onun.
Benim kaskım yok.
Adamlar da yok muydu lan kask?
Yoktu. Parça yani. Bir level vardı, onu değiştirdim işte. Ama o da birini bitirdiler. Sağ tarafımız ne durumda ya?
Ulan ne?
Sağa hiç bakıyorsunuz mu?
Oo, çok uzakta bir adam gördüm. Sisin oradan çıktı. Düşürdü, öldürdü.
Bitirdi.
Pembeliler Sancar.
Mayda da en uzakta. Hadi alan.
Yine alandayız abi.
Abi benim evi
Ha, bize döndü.
Evet, sol taraf bakıyor.
Ben biraz aşağı oynuyorum ya. Tepeden oynayacağım ben.
Lan ben bakarken hiç bakmıyorsun ya. Başka yere baktım an. Aha.
Ha, bakıyor, iki kişi pikliyor. İki kişi pikliyor. Güzel E S attı bana.
Bir yedi biri. Soldaki.
İki kişi.
Lan. Anam.
Dikkat et. Ben bıraktım, kask almaya gidiyorum. Kask paramparça oldu.
Tamam.
Pikliyorsa söyleyin.
göremiyorum ya.
Pikliyorsa söyleyin. Benim yerim çok iyi bu arada.
Yok, şu an bakmıyorlar. Bakıyorlar. Sağ tarafına doğru geçti. Oradan bakıyor.
Kayada mı?
Kayanın oradaydı. Aynen. Kayanın sol tarafındaydı.
Ben göremiyorum. Yerden gözükmüyor.
Şu an bakmıyor. Nereden lan?
Sağ taraf ne durumda?
Bana nasıl sıkabiliyor ya?
Görünmüyor ya.
Allah Allah.
İki kişi onlar ya. Benim gördüğüm iki kişi.
Onun değmesi lazımdı ya.
Arkadaş aynı yükseklikteyiz. Ben niye göremiyorum bunları?
Ben sanki vurdum ama bilmiyorum ya.
Senin evin, senin eve geliyorum ben de.
Bir yedi.
Lan ona ben de vursam ölmüştü be.
Alana düştü biri. Dört biziz. İki onlar, altı. Mayda ölmedi hala. Reis nereden? Çünkü bu taraftan piklemiyor reis. Ee, o tepenin sol, solundan pikliyor.
Lan.
O yüzden göremiyoruz. Şu Maydara da bu
Lan sollam sollam sollasa mıydım o bandajdayken ya?
Maydara da bu tarafta. Biz var ya.
Osman bir daha vur onu, ben sollayacağım ya.
Yok yok, bence sollama. Çok açıktayız.
Ee, açıkta birisi var. E, iki yüz altmış siz.
iki yüz altmış sis mi?
Alt, a, aşağıdaki siz. iki yüz altmış aşağıdaki siz.
Tutma aç.
Vallahi reis.
Uç.
Mayda o tarafı bitirecek ya.
Gözü kapalı vuracağım şimdi bak.
Ben diyeyim size.
Bu Mayda soldakiler bu arada ya.
Tamam.
Soldakiler bütün, bir şey söyleyeyim mi? Kalanlar hep solda gibi, sağda yılan vardı. Dört biziz zaten.
Koşuyor açık açık koşuyor.
Açıkta koşuyor, açıkta koşuyor.
Adam orada yatıyordu lan.
Yerde, yerde bir tane gördüm.
Buradaki ne oldu lan?
Çekebilirsem. Bitirdiler. Tamam, o tepe kaldı. Başka yer kalmadı. İndim ben de aşağı. Ya da ben inmeyeyim, ben tepeden size info vereyim. Veysel sen de oyna.
Olur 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 olur.
Sen de oyna.
Melihcan çok çok ileri gitme kardeşim
Sağ taraf bitti mi? Sağ taraf bitti mi?
Sağdakini en son vurdular.
bence.
Yani sol tarafımız mı kaldı bizim?
Ya bi- bilmiyorum kaç kişi kaldı. İki kişi solda vardı.
Dört biziz.
Ben şu kayaya oynuyorum ya.
Çok açılmayın. Aa bak bana sıkıyor, bana sıkıyor.
Sağda var biri.
Gördünüz, duydunuz.
Sağda var, sağda adam var.
Evet, sağda var birisi.
Duydunuz.
Bizim
Um...
sislerle şunların dibine girmemiz mi lazım? Ne ya anlamadım ki.
Orası da çok ilerisiymiş.
dörde üç olmayabiliriz ya. dört iki biz büyük ihtimal.
Şuraya doğru. Orada alanda değil lan.
Ben oynarım bu arada.
Orası da alanda değil.
Ben hala bakıyorum bu arada.
Bir tek bu alanda ya. Şu bulunduğum yer. Şura gayet iyi bu arada benim olduğum yer.
Hala bak, hala şu tepede işaretliyorum. iki numarada hala. Ben de iniyorum bu arada. Tamam tamam. dörde iki.
Sağ taraf Mayda öldü. Sağ taraf öldü.
dörde iki. O tepe kaldı. Tepe kaldı.
Ee, gördüm şu işaretimde.
Biri soldaki, soldaki tek kişi, soldaki tek kişi.
Tepe kaldı.
Ee, düşürdüm birine.
O helal, hangisini düşürdü? Sol mu?
İşaretimi düşürdüm.
Beraber beraber beraber.
Melihcan sendeyim.
Kaldırmasın, kaldırmasın. Osman da Allah.
Gidiyor mu kaldırmaya?
Flash, flash'ım var, flash'ım var.
Burada adam yok ya.
Bir flash.
Benim düşürdüğüm öldü.
İkinci flash.
Buradaki ölmüş olabilir bu arada. Çünkü işaretimdeydi bak. Düşürdüm.
Helal sana be.
İşte bu abi.
Uuu.
Helal be.
Veysel abi.
Bak, bak, bak. Ee, alanı çok rahat, çok güzel kontrol ettik bu arada.
Oy.
Yani direkt dağıldık en sonda. Mesela ben solladım, siz sağladınız, adam nereye bakacağını şaşırdı.
Aynen. Aynen aynen.
Güzeldi ya, güzeldi bu oyun.
Bunu hak ettiydik.
Bu, bu, bu win'i hak ettik işte, bu win'i.
Bunu hak ettik.
Ben bayağı hasarım olması lazım ya. Şöyle bir elli falan.
elli falan.
elli mi? Bakalım. Evet, temiz abi.
Bakalım, merak ettim.
Ben, ben kilimin hak ettiği damage'ı vurmuşum abi. Ben onu bilirim.
yüz yetmiş üç.